Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlerle beraber dünyanın şekli ve yapısı konusunu işliyoruz. Dünyamızın şekli nedir? Yapısı nasıldır? Bunlara bakacağız sevgili çocuklar. Katmanlarımızı tanıyacağız. Dünyamızın şekli nasıl ortaya çıkmıştır? Kimler yardımcı olmuştur? Bunları tanıyacağız. Sevgili çocuklar, eskiden dünyamızın şekli farklı şekillere benzetilirmiş. Eski insanlar dünyanın şekliyle alakalı yorumlarda bulunmuş. Mesela Mısırlılar dünyamızın düz bir tepsi olduğunu savunmuş sevgili çocuklar. Hintlilerin yaptığı ise daha garip. Hintliler de dünyanın bir kaplumbağa, onun üzerinde filler ve onun üzerinde de dünya şeklinde, yani filler ve kaplumbağalar tarafından dünyanın taşındığını düşünmüşler sevgili çocuklar. Daha birçok farklı görüş var. Ama bunların hiçbiri kanıtlanmamış, tamamen birer efsane. Peki dünyamızın şekli aslında nedir? Sevgili çocuklar, dünyamızın kendine has bir şekli vardır. Aslında baktığımızda dünyamız bir küreye benzer, bir topa benzer, bir portakala. Bunları çoğaltabilirsiniz. Kısacası bir daireye benzer sevgili çocuklar. Ama dünyamızın şekli yanlardan şişik ve üstten de hafif basıktır. Bu yüzden kendine has bu şekline bizler geoid ismini veririz sevgili çocuklar. Dünyamızın şekli neymiş? Geoidmiş sevgili çocuklar. Ama bir küreye de benzetebiliriz. Birçok bilim adamı yaptığı çalışmalarla dünyanın yuvarlak olduğunu savunmuş sevgili çocuklar. Ama savunmakla kalmamış, bazıları bunları kanıtlamıştır. Çünkü sadece dünya küreye benzer deselerdi, dünya tepsiye benziyor demekten bir farkı kalmazdı. Ama bunu kanıtladıklarında artık bizler de diyoruz ki dünya bir küreye benzer sevgili çocuklar. Bakalım kimlermiş bunlar? Öncelikle Pisagor. Pisagor dünyanın yuvarlak olduğu görüşünü ilk ortaya atan kişidir sevgili çocuklar. Pisagor çıkmış ve demiş ki dünya yuvarlaktır. Ama tabii ki ne yapamamış? Bu tezini kanıtlayamamış. Bu yüzden de sadece söylemiyle kalmış. Ama daha sonra Aristo ortaya çıkmış, yaptığı çalışma ve gözlemlerle dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamıştır sevgili çocuklar. Pisagor sadece bunu söylerken Aristo bunu kanıtlamış. Ve tabii ki farklı isimler de var bununla alakalı. Mesela Türk bilginimiz Biruni. Biruni de dünya ile ilgili çalışmalar yapmış ve küreye benzediğini söyleyen taraftaymış sevgili çocuklar. Ve önemli bir ismimiz daha, o da Magellan. Magellan dünyanın çevresini hep aynı yönde dolanarak başladığı yere geri dönen ilk denizcidir sevgili çocuklar. Yani İngiltere'den gemisine atlıyor, yola çıkıyor ve dünyanın tam olarak çevresini dolandıktan sonra tekrar başladığı yere geliyor sevgili çocuklar. Bu yüzden de dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamış oluyor.
Ve tabii ki dünyamızın yuvarlak olduğunu kanıtlamak için çeşitli yollar da bulunmuş sevgili çocuklar. Çünkü bunu insanlara da inandırmak gerekir. Nedir bunlar? Mesela bir uçak düşünün. Sürekli aynı yöne doğru başladığı yönden itibaren hep aynı yöne doğru uçan bir uçak. Dünyanın etrafını tam olarak dolandığında tekrar ilk başladığı yere döner sevgili çocuklar. Bunun nedeni nedir? Dünyanın yuvarlak olmasıdır. Yani Türkiye'den yola çıkan bir uçak dünyanın çevresini tam olarak dolanıp tekrar Türkiye'ye döndüğünde aslında dünyanın çevresinde tam bir tur atmış olur sevgili çocuklar. Bu da dünyamızın yuvarlak olduğunu kanıtlar. Bir diğer kanıtlama yöntemimiz ise uzaktan limana doğru gelen bir gemi düşünün sevgili çocuklar. Gemi uzaktan geldiğinde ilk başta bütün kısmını görmezsiniz. Öncelikle bir dumanı gözükür, daha sonra bacası ortaya çıkar, daha sonra güvertesini, en son yaklaştıkça geminin tamamını görebilirsiniz. Bu da dünyanın yuvarlak olduğunu gösteren kanıtlardan bir tanesi sevgili çocuklar. Eğer dünyamız düz olsaydı biz gemiyi çok uzaktayken de tamamını görürdük. Yakına geldiğinde de tamamını görürdük. Bu da ayıran diğer özelliklerden bir tanesi. Ve teknolojinin gelişmesi sayesinde bizler artık uzaya araç gönderebiliyoruz ve aldığımız görüntüler de özellikle NASA'nın aldığı görüntüler dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlar sevgili çocuklar. Bu da bir diğer dünyanın şeklini tespit etme aracımızdır. Peki dünyanın şeklini öğrendik. Şimdi dünyamızın yapısına geçelim sevgili çocuklar. Dünyamızın yapısı şekilde de gördüğünüz gibi katmanlardan oluşur. Nedir bu katmanlar? Hava katmanı, su katmanı, kara katmanı ve dünyamızın iç kısmında bulunan manto ve çekirdek kısmı sevgili çocuklar. Bunlar bizim dünyamızın katmanlarıdır. Bizler nerede yaşarız? Bizler kara katmanında yaşarız sevgili çocuklar. Bizler kara parçalarının üzerinde yaşarız. Hava katmanımızı tanıyalım. Hava katmanımızın bir diğer adı atmosferdir sevgili çocuklar. Dünyamızın tamamını saran ve tüm canlıların yaşamı için gerekli oksijeni taşıyan katmandır sevgili çocuklar. Resimde de gördüğünüz gibi dünyanın çevresini tam anlamıyla saran bir koruyucu kalkan görevi görür. Aynı zamanda güneşten gelen zararlı ışınlara karşı da yine koruma görevi üstlenir sevgili çocuklar. Yani atmosfer olmasaydı hem nefes alamazdık hem de güneşin zararlı ışınlarına doğrudan maruz kalırdık. O yüzden atmosferimiz, havamız bizler için çok önemli. Lütfen havamızı kirletmeyelim.
Bir diğer katmanımız su katmanı demiştik. Su katmanımız da dünyamızın 4'te 3'ünü oluşturur sevgili çocuklar. Çünkü kara parçalarını çıkarırsak aslında dünyamızın 4'te 3'ü sudan oluşur. Bunun içerisine ne girer? Okyanuslar, denizler, göller, nehirler, akarsular, yeraltı suları. Bunların hepsi aklınıza gelebilecek tüm su kaynakları su katmanında bulunur sevgili çocuklar. Ve bir diğer katmanımızsa kara katmanı. Diğer bir adıyla yer kabuğu, yani yaşadığımız kara parçaları sevgili çocuklar. Üzerinde kara canlıları yaşar. Aynı zamanda kayaçlardan oluşan bir katmandır. Bazı yerlerinde de toprak örtülüdür. Yer kabuğunun derinliklerinde ne var demiştik? Manto ve çekirdek kısmı var demiştir sevgili çocuklar. Yer kabuğundan çekirdeğe doğru indikçe sıcaklık çok fazla artar sevgili çocuklar. Bu yüzden bizler yer kabuğunda yaşarız. Manto ve dış çekirdek ve iç çekirdek kısmına kesinlikle ulaşamayız sevgili çocuklar. Böylece dünyamızın şeklini ve de yapısını incelemiş olduk. Bununla alakalı soru ve etkinliklerimizi de yapmayı unutmayalım sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.